Merhaba, iyi akşamlar. Türk Telekom günlük grafik. Yani bu da biraz önce Turkcell anlattım. Türk Telekom'dan tabii ayrılan yanı şu. Türk Telekom, Turkcell gibi devamlı yukarı giden bir senet değil. Onu söyleyeyim size. Yani aylık grafiğini koyalım. Aralarında fark var arkadaşlar. Türk Telekom daha böyle yatay bir alanda seyrediyor. Aylık grafiklere baktığınız zaman. Turkcell hep yukarı. Ve onda şey yok. Aşağı pek yok onda. Arada sırada böyle düzeltmeler, müzeltmeler ya da işte <clears throat> yüzün durumundan falan etkilenir. Aşağı gelir. Ama genel olarak da yukarı seyreder. Fark budur aylıkta. İkisi çünkü rakiptir. Aynı şeydir. Benzer hizmetler verirler. Şöyle onun için o farkı da göstermek istedim. Evet, dolar grafiğine bakarsanız ikisi de ağlatır. Onu da ifade edeyim. Hep aşağı. 2013'ten beri dolar grafikleri borsada aşağıdır. Yani bunu da geçen hafta anlattım. Kaçındaydı? İşte 28 Temmuz, 27 Temmuz bir videosunu yapmıştım. Aşağıda 6 lira var. Genelde son bir yıldan fazla oldu. Bakın 2019 Ekim'den beri. Burası Mart dibi, yani bir haber neticesinde geldi. Orada da yani öyle bir geliş gidiş yok. Çok çabuk tepki aldı üstüne. 6 lira var. 6 lirayla takip ediyoruz Telekom'u. 6 liranın üstünde mi altında mı? Baktığımız şey bu. Şu an ne kadar kıramadı, yani kıramaması olumlu. Oradan bu sefer gelemedi tam 6 liraya. Şöyle bir düşen trend var aslında. Hani çizilebilir şu. Bu sefer gelemedi. 6.20 civarlarından biraz erken alıcı oldu piyasa orada. Ve yukarı doğru bir böyle çok keyifli diyemem ama iyi kötü bir toparlama var. 20 günün üstün mesela Turkcell veremedi bu tepkiyi. Geldiği yerde Türk Telekom verdi açıkçası. Yani o geldi gene 6.20'lerden 6.60'lara. 40 kuruş yani %6-6,5 bir tepki var. Yukarı yönlü bir şey çizmeye uğraşıyor. Grafik çizmeye uğraşıyor şu an. 6.55. Şöyle diyelim, 6.55 demeyelim de biz ona 6.50 6.45 diyelim. O alan önemli. Hatta şu şöyle de alabilirsiniz. Bakın 6.50 6.45 nereyi söyledik? Yani şu sol taraftan şöyle kesebilirsiniz bu kısmı. Hani bir düzeltme olarak kabul edilebilir. 6.45'e kadar olan alan takip edilir. Yani daha altına bir fiyat hareketi oluyorsa tabii düşen trend zaten dediğim gibi majör anlamda mevcut. O trende yaklaşıp tekrar aşağı yönlü hareket etme ihtimali artabilir o tür bir durumda. Yani o zaman döneriz 6.20 civarına bakarız Telekom'da. Böyle takip edebilirsiniz. 6.20 en kısa vadedeki en önemli destek seviyesi. Artık sarkıyorsa zaten 6 lirayı piyasa bilmiyorum. Yani ille gösterir demiyorum ama gösterme şeyi artar.
Orada. Yani ihtimal olarak artar. 6 lira kırılırsa da bir daha 5 liraya kadar bir alan var ki orası sert geçen bir alan olabilir. Yani dediğim gibi bakın sadece haber neticesinde kırıldı 6 lira. Onun dışında kırılmadı Telekom'da. Yani kırılırsa altına kapanış alırsak o tedirgin edici olur. En nihayetinde böyle orta uzun vadeciyseniz 6 liraya dikkat etmekte fayda var. Yani çok kısa vadeciler için uzak bir alan sayılır orası. Şimdi %10 kayıp var oraya gelene kadar. Ama orta uzunda çok bir önemi yok. 51 RSI yani kuvvetlenmeye çalışıyor Türk Telekom yavaş yavaş. RSI bir denge bölgesinde şu an. Henüz ama tabii şey değil, momentumun iyi olduğunu gösteriyor, onu söyleyeyim. Yani yukarı doğru bir momentum olduğunu gösteriyor ama güvenilir bir RSI seviyesi değildir puan olarak. MACD pozitif, o da yukarı doğru seyreden şuradaki hareketi destekliyor. Yani burada önüm devam ederse yukarıda 6.80 var. 6.80 bir direnç. Oraya bakmak lazım. 50 gün hem 50 gün hem de şu kırmızıyı kırmış olur 6.80'i kırarsa. 7 lira ve 7.34 olarak kalan dirençlerde takip edilir. Artık 7.34, 7.40'ın üstüne de bir hareket görürseniz zaten hani dalganın daha önceki yaptıkları belli. Koyarsınız altına artık bir tane iz süren stop. Devam edersiniz gittiği yere kadar. 9 lirada son dönemlerdeki en yüksek fiyatlaması oldu. Onu da söyleyeyim yani 9 liranın üstüne bir fiyatlama. Bakın orası daha önce de 2013'te görüldü. 2013'ten beri en yüksek fiyatlaması 9 lira, üstüne gidemiyor. Yani en yüksek bakılacak alanda budur. Şeyler, hacimler mesela yine kıyas olarak Turkcell'de yok. Hiç hacim yok. Geldiği noktada bir türlü tepki alamayan bir senet. Ama mesela Türk Telekom'da biraz daha canlı. En azından bir alım satım biraz daha bir canlılık görüyoruz burada. Ha, yeterli mi? Değil. Yani şeyin mesela Borsa İstanbul'un hacmi çok 16 milyara ulaştı. Bugün iyi bir gün geçirdi gene. Oradan nasibini almışım derseniz almadı derim yani. Oradan çok nasibini henüz Türk Telekom'da alamadı. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi akşamlar.